Merhaba gençler. Şimdiki videomuzda ikinci ünitemizin son konularına doğru geliyoruz. Adaptasyonla devam ediyoruz. Geçen videomuzda mutasyon ve modifikasyonu halletmiştik. Adaptasyon, adapte olmak, uyum sağlamak. Yeni bir okula gidiyorsunuz, adapte olamayınca sıkıntılar yaşıyorsunuz. Çocuk okula adapte olamadı diyor velisi. Evet, niye? Çünkü adapte olamadığı zaman psikolojik olarak, ruhsal olarak bundan etkiliyor, beslenmesi bozuluyor. Kısacası yaşam kalitesi düşüyor. İşte canlılar da adapte oldukları yerlerde daha iyi yaşarlar. Adaptasyon canlıların yaşadıkları çevreye, koşullara uyum sağlaması, orada yaşama şanslarını arttırması, üreme şanslarının artması olayıdır ve kalıtsal özelliklerdir. Adaptasyonların en önemli özellikleri kalıtsal olmasıdır. Yani o canlının yavrularında da aynı özellikler gözlenir arkadaşlar. Canlıların belirli çevre koşullarında yaşama ve üreme şansını arttıran kalıtsal özellikler kazanmasına biz adaptasyon, uyum deriz. Adaptasyon, uyum süreci. Evet, adaptasyonların mutasyonlardakinden farkı, örneğin mutasyonlarda da canlıda e, değişimler olur, farklılıklar olur. Adaptasyonlarda da aynı geçmişten beri canlılarda değişimler, farklılıklar meydana gelmiştir. Ama arkadaşlar mutasyonlardan farkı adaptasyonlar çok uzun süren değişimlerle ortaya çıkan, oluşan e, bir durumdur. Ve canlıya yarar sağlar, fayda sağlar adaptasyon. Çünkü ne diyorum? Adaptasyon canlıda faydasını olan, onun üreme şansını artıran, onun yaşama şansını artıran etkenler. Bakın şöyle söyleyeyim. Kutup ayıları beyaz kürk rengine sahip. Evet, bu onun bir adaptasyon özelliğidir. Niye? Çünkü yaşadıkları çevre, kutuplar zaten beyaz tonlarda karla kaplı, buzullarla kaplı bir ortam. Orada rengarenk bir kutup ayısı olsa, tüy rengi siyah olsa, kırmızı olsa avcıları tarafından kolay fark edilir. Bakın, yaşama şansı azaldı. Bir diğeri kendi avlanacağı zaman avlayacağı canlı onu hemen fark eder ve kaçar. Besin bulamaz. Bakın, yaşama şansı azaldı. O yüzden bu tür durumlar, adaptasyonlar canlının yaşama şansını arttıran kalıtsal özelliklerdir. Üreme şansını arttıran, o bölgede yaşama şansını arttıran canlılarda görülen adaptasyonların tümü kalıtsal özelliktedir arkadaşlar. Yani Yavru bireylere de aynen geçer. Örnek, kutup ayısının beyaz kürk rengine sahip olması ondan doğacak olan yavru kutup ayılarında da aynen yer almayacak mı? Yer alacak. İşte bu adaptasyonların kalıtsal olduğunu bize ne yapıyor? Gösteriyor. Peki bakın adaptasyonda ne bileceksiniz? Örneklere dikkat edin. Verilen örneğin adaptasyon örneği olup olmadığını çıkarabilmeniz lazım. Çölde bulunan bitkilerin yapraklarının terleme yoluyla su kaybını en aza indirmek için, bakın kaktüsten bahsediyor. İğne yapraklı çok küçük diken şeklinde yapraklarının olması. Bak adaptasyon su kaybını azaltmak için. Su bitki için önemli çünkü. Develerin kumda batmadan yürüyebilmeleri için ayak tabanlarının geniş olması adaptasyon. Hatırlayın bir üçüncü ünitede bundan bahsedeceğim. Basınç, katı basıncı, yüzey alanı büyüdükçe kuma yapılan basınç küçülür. İşte bu konudaki karşılığı nedir onun? Adaptasyondur arkadaşlar. Peki kutup ayılarının derisinin altında kalın yağ tabakasının olması ve bu sayede vücut sıcaklığını, vücut ısısını koruması. Soğuk bölgede yağ tabakaları kalın olacak ki üşümeyecek. Vücut ısıları sabit, yalıtım arkadaşlar, ısı yalıtımını sağlayacak. Yağ tabakasının kalın olması. Evet, evet doğru söylüyorsunuz. Hocam o zaman kilolu insanlar, şişman insanlar kışın daha mı az üşürler? Mantıken evet. Bu kalemunun renk değiştirmesi, adaptasyon. Çünkü ortama göre rengini değiştiriyor ve böylece ne oluyor gençler? Böylece avcılarından korunuyor, kamufle oluyor. Ortamda kayboluyor. Kamufle olmak adaptasyonun bir içinde olan bir kavram zaten. Ve etçil hayvanların köpek dişlerinin gelişmiş olması, evet, et tüketebilmeleri için, besinlerini parçalayabilmeleri için sivri köpek dişlerinin daha güçlü ve sivri olması, adaptasyon. E peki yavrularında da aynı durum olmuyor mu? Oluyor. Ördeklerin perdeli ayaklarının olması ve hızlı yüzebilmesi ya da yumuşak zeminlerde, bataklık zeminlerde batmadan yürüyebilmesi. Bakın bunlar da adaptasyon örnekleri ve yine katı basıncı ile alakalı bir örnek bakın. Geçmiş yıllarda sınav sorusu olarak da kullanılmış örneklerden biriydi bu. Bakın yan tarafta e, resimler üzerinde bazı şeylerden bahsettim. Burada aynı ortam, farklı tür, farklı ortam, aynı tür gibi kelimeler kullanılır sorularda. Bakın ilk örneğe bakarsanız türler ayı türü. Biri boz ayı, biri kutup ayısı gençler. Yani türler aynı. Aynı türden canlılar.
Ama yaşadıkları, adapte oldukları ortamlar farklı bakın. Birisi bozayı, ormanlık, dağlık, daha da daha sıcak alanlar, birisi kutuplarda. O yüzden farklı ortamlarda mecburen nasıl adaptasyonlara sahip olurlar? Farklı. Bakın buradan bir şeyden bahsedeceğim. Kutup tilkisi, kutup ayısı. İkisinin de ortamı aynı. Yaşadıkları ortam kutuplar. Ama biri tilki, biri ayı. Tür farklı. Farklı türden canlılar arkadaşlar. Farklı türden canlılar. Aynı ortamlarda benzer, aynı adaptasyonları ne yaparlar? Gösterirler, sahip olurlar. O zaman adaptasyon canlının türüyle değil, canlının uyum sağladığı, yaşadığı ortamla ilgili bakın daha çok. Ortama adapte olmak. O ortama göre mesela o zaman aynı ortamda yaşayan canlıların benzer tipte adaptasyonlara sahip olmaları gerekmiyor mu? Evet, çünkü ortam aynı ortam arkadaşlar. İşte adaptasyon budur. Canlılarda sayamayacağınız kadar çok sayıda adaptasyon örneği bulabilirsiniz. Sorularda şöyle düşüneceksiniz. Bu örnek bir adaptasyon mu değil mi? Örnek dikkatinizi şu çekecek. Kalıtsal mı? Yani o canlının yavrularında da aynı durum yaşanıyor mu? O canlıya yaşama şansını, üreme şansını artıran bir özelliği mi bu? Bunları araştıracaksın. Yani av bulmasını mı sağlıyor? Avcılarından kaçmasını mı sağlıyor? Daha hızlı koşmasını mı sağlıyor? Bunları düşünerekten mesela deve kuşlarının bacak kaslarının gelişmiş olması bir adaptasyon. Çünkü hızlı koşmalarını sağlıyor. Böylece kendini avlayacak olan canlılardan kaçarak hayatını kurtarabiliyor. Evet, bakın bunlar adaptasyon örnekleridir gençler. Gelelim doğal seçilim kavramına ve varyasyondan bahsedip bu bölümü de tamamlayacağım. Doğal seçilim, doğanın kendi seçimi, doğanın kendiliğinden yaptığı eleme yöntemi. Sizler eleniyorsunuz, sizler devam ediyorsunuz. Bunu doğanın kendisi yapıyor. Yani insan eliyle insanlar alıp alıp seçmiyor. Peki nedir bu doğal seçilim? Arkadaşlar doğal seçilim, canlılar bir bölgeye adapte olabiliyorsa, ne kadar çok uyum sağlarsa veya bölgede meydana gelen değişimlere ne kadar çabuk adapte olursa hayatta kalır, yaşamını sürdürebilir, üremesini devam ettirebilir, neslini devam ettirebilir. Ama değişen şartlara uyum sağlayamayanlar ne olacaktır? Yok olup gidecektir. Dinozorlar geçmişte değişen iklim şartlarına, hava şartlarına ve dünyadaki yeryüzü şartlarına uyum sağlayamadıkları için zamanla nesilleri tükenip gitti arkadaşlar.
Çünkü adaptasyonlar dediğiniz bir yere uyum öyle kısa sürede olacak bir olay değil arkadaşlar. İşte canlıların yaşam şartlarına adaptasyon gösterenlerin hayatta kalıp gösteremeyenlerin yok olmasına, ölmesine biz doğal seçilim diyoruz gençler. Doğal seçilim ya da doğal seleksiyon. Doğal seçilim adaptasyonlar sonucunda gerçekleşir. Canlılar arası rekabet, avcı av ilişkisi, iklimdeki değişimler, beslenme, besin bulamama bulma, hastalıklar, bunların hepsi doğa, bir bölgede doğal seçilimin nedenleri arasında sayılabilir arkadaşlar. Bir bölgede hastalık oluyor, güçsüz olan, zayıf olanlar ölüyor, hayatlarını devam ettiremiyorlar. Güçlü olan, o hastalığa karşı adapte olan, hatta kendini ona göre, vücudunu ona göre geliştiren, uyum sağlayan yaşamını sürdürüp neslini devam ettiriyor. Bakın doğal seçilim. Yandaki ortamda açık renkli benekli kelebekler kolay fark edilirken koyu renkliler fark edilemediği için yaşamlarını o ortamda sürdürebiliyorlar. Hani hep öğretmenleriniz de örnek olarak vermiştir. Ders kitaplarınızda falan da geçer. Güve kelebekleri işte İngiltere'de sanayi devrimiyle beraber ağaç gövdelerinde fabrikalaşmaların da etkisiyle ağaç gövdelerinde o islerin, kurumların kaplanmasıyla koyulaşan gövdelerde ve yapraklarda koyu renkli kelebekler, o bölgedeki koyu renkli kelebekler kuşlar tarafından fark edilemiyor. Açık renkli olanlar fark edilip onlar av oluyorlar, ölüyorlar ve nesilleri o bölgede bitiyor ve zamanla o bölgede artık koyu renkte kelebekler nesilleri çoğalıyor. Sayıca artık o bölgede daha fazla hale geliyorlar. Bakın bu bir doğal seçilim. Doğada kendiliğinden ortaya çıkmış bir durum bakın. Canlıların çevresel değişimlere adaptasyonları onların hayatta kalma ve üreme şansını arttıracağı için çeşitlilik de ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Böylece canlılar yaşadıkları adaptasyonlar sonucunda o türde farklılaşmalar da ortaya çıkacak. Bir canlının, bir canlı türünün farklı farklı çeşitlerinin olmasına biz varyasyon deriz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Bakın bir örnek üzerinde anlatayım size. Örneğin uğur böcekleri var. Kimisinin bölgedeki uğur böceklerinin kimisinin benekleri siyah, kimisinin benekleri beyaz, kimisinin kanadı sarı, kimisinin kırmızı, kimisinin kafası siyah, kahverengi. Ama hepsi uğur böceği türü. Fakat farklı farklı görünümleri var. Farklı farklı türleri var. Yani o türde bir çeşitlilik oluşmuş. Biz buna varyasyon diyoruz gençler. Varyasyon. Yani canlılardaki çeşitliliğe, canlılardaki kalıtsal çeşitliliğe arkadaşlar Varyasyon denir. Doğal seçilim varyasyonlara katkı da sağlayabilir. O ortamdaki değişimlerle ya da eğer ki ortamda canlı çeşitliliği azalıyorsa katkı değil tam tersi olumsuz etki de yaptığını düşünebilirsiniz. İşte o yüzden canlı çeşitliliğinin ve canlı sayısına da bu tür durumlarda dikkat etmeniz gerekir. Bazen böyle işte kuşların böcekleri yemesiyle alakalı sorular verilir. O sorular genelde doğal seçilimle alakalı sorulardır. Dikkat edin, iyi yorumlayın. Kim doğal seçilimden, o yani o seçilimden en az etkilenerek yaşamını sürdürmüş, kim ondan etkilenerek, olumsuz etkilenerek nesli tükenmiş, sayısı azalmış. Bunlara o tür sorularda dikkat edin gençler. Kendinize çok dikkat edin. Doğal seçilim ve adaptasyon konusunu da bu şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Son bir ikinci ünitemizin biyoteknoloji kısmı kaldı ve her yıl soru gelen bölümlerden birisi. Önemli bir bölüm. Oradan da bahsedeceğim. Genelde öğrencilerde biyoteknoloji tam oturmaz ve genelde o tür sorularda hatayı daha çok yapıyorlar. İyi dinleyin, diğer videomu da kaçırmayın. Hemen arkasına arkadaşlar basınç ünitesiyle hızlanaraktan devam edeceğim. İnşallah on beşi on altısına kadar tüm videoları hazır etmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın, sınav Mayıs'ta kazanılır.